Evet arkadaşlar, deneme 4 soru 15 ile devam ediyoruz. Cengiz bir test kitabındaki her bir Türkçe sorusunu birbirine eşit sürede ve her bir matematik sorusunu da yine birbirine eşit sürede çözmektedir.
Hı hı.
Bu test kitabında 12 soruluk bir Türkçe testi ile 16 soruluk bir matematik testini toplam 50 dakikada bitirmiştir.
Hı hı.
Belirli bir süre mola verdikten sonra aynı test kitabından 10 soruluk bir Türkçe testi ile 8 soruluk bir matematik testini toplam 31 dakikada çözmüştür. Buna göre Cengiz bu test kitabından 20 soruluk bir Türkçe testi ile 20 soruluk bir matematik testini toplam kaç dakikada çözer demiş.
Evet, şimdi sorunun başında bize Cengiz bir test kitabındaki her bir Türkçe sorusunu birbirine eşit sürede, yine matematik sorularını da birbirine eşit sürede çözdüğünü söylemiş.
Kendi içindeki eşit sürede, evet.
O zaman biz Türkçe sorusunu bir soruyu çözme dakikasına x diyebiliriz burada.
Aynen. O zaman bir Türkçe sorusunu hocam x dakikada çözsün.
Tamam. 12 soruluk bir Türkçe testi varmış.
O zaman 12x'lik süresi gitti.
Tamam.
Ve 12 Türkçe ile 16 matematik sorusunu 50 dakikada çözüyormuş.
Hı hı. Çözüyormuş. Tamam.
Biz şu anda 12 Türkçeyi çözdüğü süreyi bulduk.
12x.
Evet.
O zaman 16 matematik sorusunu 50 eksi 12x dakikada çözecektir.
Aynen. 16 matematik sorusunu eğer 50 eksi 12x dakikada çözerse bir matematik sorusunda aynen.
Hı hı. Bir matematik sorusunu 50 eksi 12x bölü 16'da çözer.
Evet, bu bir matematik sorusu.
Evet.
Şimdi diğerine bakalım. Diğerinde ise belirli bir süre mola verdikten sonra aynı test kitabında bu sefer 10 Türkçe ve 8 matematik test sorusu çözüyor.
Hı hı. Toplam 31 dakika sürüyor.
Toplam 31 dakika sürüyor.
Tamam.
Zaten Türkçenin bir sorusuna x dakika demiştik.
Tamam.
O halde 10 Türkçe 10x olacaktır.
10x'ini harcadı. O zaman geriye kalan 8 matematik sorusuna 31 eksi 10x dakika kaldı.
Aynen. Aynen. 8 matematiği eğer 31 eksi 10x dakikada çözerse bir matematik sorusunu da 31 eksi 10x bölü 8 dakikada çözecek.
Hı hı. Evet, şimdi biz yukarıda bir matematiği 50 eksi 10x bölü 16 bulmuştuk. Burada da 31 eksi 10x bölü 8 bulduk.
Aynen.
İkisini birbirine eşitlersek x'i buradan bulabiliriz.
Aynen. Aynen. O halde demek ki 31 eksi 10x bölü 8 eşittir 50 eksi 12x bölü 16.
Hı hı. 16.
Şimdi 8 ile 16'yı sadeleştirebilirim.
Evet.
2 olacaktır.
İçler dışlar çarpımı yapalım.
İçler dışlar yaptığımız zaman 62 eksi 20x
62 eksi eşit olmalı 50 eksi 12x'e.
aynen 50 eksi 12x'e. O halde burada yerlerini değiştirecek olursam 12 eşittir 8x geldi.
Tamam. Tamam. 12 x eşittir. Her tarafı 8'e bölersek 12 bölü 8, yani oradan da 3 bölü 2 geldi.
Aynen. Aynen. O zaman demek ki bir Türkçe sorusunu 3 bölü 2 yani 1,5 dakikada çözüyormuş.
Evet.
Şimdi bir Türkçe sorusunu 1,5 dakikada çözerse şuradan bir matematik sorusunu bulabiliriz.
Hı hı. Hemen bulalım. X yerine 1,5 yazalım hocam.
10 ile de 1,5'u çarptığımız zaman 15 edecektir.
Tamam.
O halde 31 eksi 15 bölü 8'den burası 2 dakika olacak.
Bölü 8. Evet. Yani bir Türkçe sorusunu 1,5 dakika bulduk. Bir matematik sorusunu da 2 dakikada çözdüğünü bulduk.
Aynen. Türkçe şimdi 1,5 dakikada, bir matematikte 2 dakikada ve bu sefer bana 20 soruluk Türkçe, 20 soruluk matematiği soruyor.
Tamam. Tamam. Evet.
O halde 20 soruluk Türkçe için
Farklı bir renkle yapalım isterseniz.
tamamdır.
Karışmasın, daha iyi olur.
Pekala. 20 Türkçe dili için 20 çarpı 1,5 Türkçe için geçen süre.
1,5 artı 20 çarpı 2 dakikada matematik için geçen
Aynen. O halde bunun bir sıfır virgülü bir basamak sağa kaydırdı.
30 oldu.
Artı 40, 70 dakika toplam süre oldu.
70 dakika toplam süre.
Doğru cevabımız da Ceyhan seçeneği geldi.